Başvuruyu? Ben anlamış değilim. Yani bu yasaların bir kısmını okuyoruz, kabul ediyoruz, bir kısmını kabul etmiyoruz. Bütün bunlar gösteriyor ki hukukla der, e, bu sorunun bir ilgisi yok. Başka bir yöntem ortaya çıkmış durumda. Sultanizm içerisinde onu yerleştirmek, pekiştirmek, muhalefeti olabildiğince marjinalleştirmek, e, baskı altına almak, e, iktidarın korunur bir hale getirilmesini sağlamak e, ve temel itibariyle bunun için e, yargıyı da yozlaştırarak bu sürece devam etmek, karmaşıklaştırmak, bunu yaparken siyasal temsil ve dolayısıyla ki siyasal temsil demokrasinin bir unsuru, demokrasiyi de çalışmaz hale getirmek ve demokrasiden iyice uzaklaşmamızı bugünler değişirse bile bir emsal ortaya çıkartarak çok zorlu bir e, sürece Türkiye'yi sokmakla bizi temel itibariyle tehdit ediyorlar. Umarım e, yüksek yargı bunun bir çözümünü bulur. Ya Anayasa Mahkemesi'nin vereceği kararla on Eylül'de yahut Yüksek Seçim Kurulu'nun vereceği bir kararla e, bu girilen yoldan bir an önce çıkılır. Bu çok sakat bir yoldur.
Burhanettin Bey siz, bu çok özür dilerim. Burhanettin Bey siz itiraz başvurusu yaptınız değil mi? Adalet Bakanı söylemişti. Çünkü itiraz yolu açık ifadesini kullanmıştı ama.
Tabii tabii önce ilçe seçim kurullarına, bugün de yüksek seçim kuruluna başvurumuzu yaptık.
Peki Ersin Hocam.
Yalnız Ersin, Ersin Hocam'ın söylediği gibi ya burada hukuku aramak da mümkün değil. Yani e, lafı bölmek istemem ama yani çok belli, çok esas. Şimdi ya sandık zamanı, sandık günü, sandık akşamı itiraz etmek lazım. Yani ertesine hakim beye gidip de işte şöyle bir usulsüzlük oldu diye itiraz ya da altı ay içerisinde ki benzer örnekler var. Şimdi aynı diploma meselesi gibi otuz yıl sonra diplomayı siz iptal ettiğinizde o zaman devlet evraklarının hepsi güvencesiz hale geliyor.
Aynen.
İnsanlar tapusundan korkar duruma geldi. Tapumuz da iptal edilebilir mi diye. E çünkü çok bir farkı yok. otuz yıl sonra. Şimdi burada da hiçbir koltuk güvencede değil. Hiçbir koltuk. Bir Asya mahkemeye gidip bir, bir tane sizi kafaya takmışsa sürekli dilekçeyle el ele işte burada olduğu gibi onuncu mahkemede değil de yirminci mahkemede e, bundan bir sonuç alabilir. Referandum e, itiraz edilip iptal edilebilir. Yani her şeyi yeniden karabilirsin. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ya Allah aşkına bu ülkede hukukun temeline bu kadar büyük zarar verilebilir mi? Demokrasiye bu kadar zarar verilebilir mi? Yani şu anda ülke, yani adına ne söylersiniz? Ara rejim mi dersiniz? Tüm hakların askıya alındığı mı dersiniz? Ne derseniz deyin ama demokrasi, anayasa, eşitlik, E, yani be, o, o, hocam hocam onu ifade etti ama inanın o kadar değil ya.
Sul, sultanizm diyoruz canım. Sultanizm gayet belli.
Orada bile orada bile
Hocam beş senedir ifade ediyor.
Siyaset sosyolojisinde gayet açık.
bazı bazısında meclis var. Bir denetleme mekanizması kuruluyor. Sultan belki kendisini denetlemezse bile en azından kadıyı denetletecek bir mekanizma kurabilir. Ama burada hiçbir mekanizma yok. Devletin tüm kurumları şu anda saraya hizmet eder hale gelmiş durumda. Sadece yargı değil, tüm kurumlar. Bunun içerisine emniyet, bunun içerisine e, valilik, tüm kamu e, kuruluşları ve en fenası da adaleti bitirdiler. Yani ülkede ekonomik adaletsizlik bir tarafa, e, yargıdaki adaletsizlik bir tarafa, tüm yurttaşlar şu anda şuna bakıyor. A K P'li misin değil misin? Bu tarafta olsam başıma ne gelebilir falan diye bakıyor. Böylesi adaletsizliğin olduğu bir ülkede insanların geleceğe ilişkin güveni de azalmaya başlıyor. Huzursuzluk başlıyor. Yani ülkenin asıl itibariyle bugünkü operasyon Cumhuriyet Halk Partisi'ne değil, ülkenin geleceğine, ülkenin vicdanına yapılan büyük bir operasyondur. on dokuz Mart nasıl ki belediyelere, yerel yönetimlere bir operasyon yapıldıysa, iki Eylül'de de nasıl ki partiye, ya bu parti üyesinin, sen, senin değil, bu yaptıkları darbelerle aslında memleketin geleceğine büyük bir zarar verdiler. Yoksa herkes biliyor, siyasette karar verici patron millettir. İşte şimdi şu anda televizyonda gösteriyorsunuz. Odur siyasette karar verici. Partide de karar verici üyedir. Hele hele partili cumhurbaşkanlığı sisteminde siz partiyi kapatsanız ne olur, ona ceza verseniz ne olur?
Evet.
Sonuçta vatandaş yürütmedeki kişiyi, bir kişiyi seçiyor. Bunu ister vatandaştan aldığın, halktan aldığın oyla, ister partinin meclisteki grubunun verdiği kararla Cumhurbaşkanı oluyor, Cumhurbaşkanı adayı oluyor ve bunu engelleme şansın yok. Yani anket sonuçlarında da, hocam da burada, kamuoyu araştırmacı Semih Bey de burada. Anket sonuçlarında da her gün yeni anketler geliyor. Hiçbirinde bu yaptıkları operasyondan sonuç alamıyorlar. Nereye kadar götürecekler açıkçası e, anlamış da değiliz.
Peki Ersin Hocam tamamladıysanız buyurun.
Şimdi o ortadaki sorun tabii şöyle bir varsayımla hareket edildi. İşte bu yasalar, anayasa, kurumlar, çeşitli yapılar, bakanlıklar çok köhne şeyler. Çalışmayı, hızlı hareket etmeyi engelliyor. Bütün bunları bir kenara itmek söz konusu olur da bir tek kişinin şahsi kararıyla her türlü siyasi kararı alabilirsek o masaya yumruğunu vurur, bütün meseleler anında çözülür diye düşündüler. Bundan daha yanlış bir düşünce söz konusu olamaz.
Böyle yönetilen ve bu yönetim sonucunda dünyaya muazzam bir örnek olarak ortaya çıkan bir rejim yok. Böyle yönetilen rejimler var, çok var. Mesela sayayım ben size. Stroessner'in Paraguay'ı, Nikaragua, Venezuela, Haiti, Dominik Cumhuriyeti Latin Amerika'da. Afrika'ya gelen Zaire, Uganda, Burundi belli başlı örneklerinden. Bizim civarımıza gelin, Rıza Şah Pehlevi'nin İran'ı, Romanya'nın Çavuşesku'su, güneyimizdeki Esad rejimi, Suriye'deki. Bunların hepsi örnek. Bakın bunlardan ayakta kalabilen doğru dürüst bir rejim var mı? Girdikleri yol çıkmaz yoldur. Bir an önce buradan çıkmamız lazım. Dünyanın en gelişmiş insan kaynağı olarak aynı zamanda insani gelişme indeksinde en üst sıralarda bulunan ülkelerin hepsi demokrasiyle yönetiliyor. Çalışan demokrasiyle. Bunların hepsinde denge ve denetleme kurumları var. Bunların hepsinde kuvvetler ayrılığı var. Bunların hepsinde bakanlıklar çalışıyor. Bunların hepsinde meclis çalışıyor. Medya, basın, halk özgür. Öyle olan ülkeler ileri gitmiş durumdalar. Bunlara örnek alacaklarına Amerikan başkanlık sistemini alacağız diye çıktılar. O, onu gerçekleştirmeleri mümkün değil. Amerika'da da düzgün çalışmıyor zaten. Görüyorsunuz şu anda içinde bu.
Hocam Avrupa Birliği'ne gireceğiz diye çıktık. Şu an Orta Doğu'ya döndük.
Evet, evet, evet. Yani şu anda yapılan yanlış bizi fevkalade kötü bir yere savurdu. Bu sistemin çalışması mümkün değil. Yani bu sadece iktidarda bulunan Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın falandan kaynaklanan bir mesele değil. Oraya kimi getirirseniz getirin, bu sistem çalışmaz. Çalıştığına örnek dünyada yok, olmamış hiçbir zaman. Onun için bizde de olmayacak. Hele yirmi birinci yüzyılda bir tarafta yapay